İkiye ayırmak isterim. Aslında birden fazla parçası var. Basitleştirmek için, basitleştirmek derken seyircilerimiz anlayamaz diye e, değil. Herkes vallahi anlıyor. Vallahi Türkiye'de e, swap'ın ne olduğunu öğrendi insanlar ya.
Evet. Evet, çok doğru.
Bunu git İsviçre'de bilmezler, Norveç'te bilmezler yani. E, yok öyle bir şey yani. Herkes ekonomi uzmanı oldu e, Türkiye'de.
Doğru.
E, onlar anlayamazlar diye değil. Ben kafamı daha iyi e, toparlayabilirim ve benim yöntemim de biraz biliyorsun öyle ta- parçalara ayırarak anlatmak daha iyi anlaşılsın diye.
Evet.
Şimdi bir tanesi bunun bir halk ayağı var. E, bunun bir e, iktidar ayağı var. İktidar derken devlet ve e, çünkü devlet mekanizmasını iktidar yönetiyor. Bunun bir de şirketler ayağı e, var. Şimdi bunlar üç e, ayrı bölüm halinde. Bunları tek tek e, ele alırsak, şirketler ayağı, biz kanlar ağlarken, biz bağırırken Borsa İstanbul niye uçuyor? Lale?
Onu da soracağım sana.
Şirketlerin
Borsaya ne oldu?
E çünkü şirket karları patladı. Çünkü ekonomi kötü değil. Yalan söylüyorsunuz. Emekli kötü, işçi kötü, orta gelirli kötü. E onları ekonomiden saymazsan, hani öğrenciler olmasa marifi ne güzel yönetirdim diye bir laf vardır ya Osmanlı döneminde, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nı ne güzel yönetirdim diye bir bakan için.
Doğru.
E işçi, emekliyi, orta gelirliyi halktan saymazsan, en zenginleri sayarsan eğer halktan, e o zaman zaten ülkede kriz de yok. Şirketlerin karları çiçek. Yani şaşırırsın. Ya diyeceksin ki bunlar nereden para kazanması? Faiz, faiz. Faiz lobisi iktidarda. Eğer Kemal Kılıçdaroğlu iktidar olursa, bir hatırlarsan e, P K K gelip şeyleri dağıtacaktı, e, su faturalarını. İki, e, Abdullah Öcalan'ı serbest bırakacaktı. Üç, faiz lobisi iktidara gelecekti. E anacığım faiz lobisi iktidara geldi. E babacığım Abdullah Öcalan e, şey tişörtü giydi, Lacoste tişörtü giydi. Bu arada sende var mı bilmiyorum. Bende Lacoste tişörtü. Lacoste tişörtler giyildi. E, televizyonlara çıktı mı?
Yok.
E çıktı. E faiz lobisi iktidara geldi mi? Ne isterse yapıyor mu? Yapıyor. E seçimi Kemal Kılıçdaroğlu kazanmış. Aslında. Değil mi?
Meğer. Evet.
Meğer. Yani ne dediyse tersini yapan bir iktidarla karşı karşıyayız. Ne dediyse tersini yapar. Şimdi oradan bakınca krizde olan halk ama halk halk değil. Neden değil? E çünkü bir avucu halk olarak sayıyorsun sen. E öbür taraftan şirketler şahane. Şirketler tarafı e, şahane bir şekilde para kazanıyor. E faiz lobisi onlar çok mutlu. Harikulade. E, o zaman e, burada Parçalı bir yapı var. Emekli maaşları düşük. Ben e, seyircilerin ve insanların beni linç etmesi pahasına izninle e, hani senin de samimiyetine, seyircilerin de benim durumumu, duruşumu bildiklerine güvenerek e, bir şey söylemek istiyorum e, izninle.
Lütfen.
Yani biliyorum birçok insan linç edecek beni, belki de bunu kesip kesip paylaşacaklar. Kim ki hangi emekli Recep Tayyip Erdoğan'ı dünya lideri zannediyorsa ona bu emekli maaşı çok fazla. Düşürülmeli.
Çok güzel. Yo, yüzde yüz katılıyorum sana. Çoğu kişi de öyle düşünüyor. Niye linç etsinler ki?
Ha.
Gerçek bu.
E, e, kim hangi çalışan asgari e, ücretli e, çalışan Recep Tayyip Erdoğan'ı dünya lideri zannediyorsa ona bu asgari ücret çok fazla, derhal düşürülsün bu asgari ücret, daha azını alsın.
Kesinlikle. Bravo.
Erdoğan daha büyük bir dünya lideri e, olsun o zaman.
Bravo.
Arkadaşım, bir iktidar neden vardır? Neden vardır Lale? Halkın refahı için, halkının mutluluğu için. Değil mi? Emeklinin refahı yok.
Kesinlikle.
Şirketlere aktarılmış. E, işçinin refahı yok. Şirketlere aktarılmış. Ortalama ücret yerlerde. Lale, ortalama ücret, hep asgari ücreti konuşuyoruz. Ortalama ücret yerlerde. E, ortalama ücretlinin refahı yok. E, Lale, affedersin. Ben e, Halk T V'deki son yayınlarımdan birinde e, çok sinirlenmiştim. Sinirlenince de yükseliyorum biliyorsun ben. Çok e, durmadan bize diyorlar ki işte o pahalı diyorsunuz. E onu da yeme. Bu pahalı. E onu da giyme.
Hı hı.
E tatile gidelim. E tatile de gitme. Arkadaşım demiştim, ben ot muyum sizin gibi?
Aynen öyle.
Ben sizin gibi ot muyum ya?
Evet.
Ot bari fotosentez yapıyor. Bir faydası oluyor yani. Arkadaşım kaç yaşına gelmişim, saçlarım dökülmüş, yaşlanmışım, o çocuğum olmuş otuz beş yaşında.
Kesinlikle.
Şurada kaç yıllık bir ömrüm kalmış. Ne münasebetle ya? Onu da yiyeceğiz, bunu da içeceğiz, gezeceğiz, giyeceğiz. Refah, refah vermelisin bana. Bana refahtan pay vermelisin. Türkiye'nin trilyon doları aştı milli geliri, on beş bin dolar oldu. Kimin evine kişi başına on beş bin dolar giriyor? Ya birisi bana söylesin. on beş bin dolar kişi başına gelir kimin evine giriyor arkadaşım ya? Hani benim payım? Hani bana kişi başına on beş bin dolar? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu olmaz. Dolayısıyla e, kimse kusura bakmasın. Vatandaşla kul, bu benim biliyorsun öteden beri senin yayınında da bunu daha önce söylemiştim. Vatandaşla kul aynı kişi değildir Lale.
Evet.
Kul, inanıyorsanız eğer kime kulluk yapacağınız ve inanmıyorsanız o ayrı bir şey. Kendiniz bilirsiniz. Kim karışabilir? Ee, kime kulluk edeceğin, biat edeceğin belli. Ama vatandaş başka bir şey. Vatandaş hesap sorar. Ne yaptın arkadaşım? Nerede benim büyümeden payım? Emekliye niye zam yok? İşçiye niye zam yok? Bu sene seçim yok diye bak ara zam yapıldı mı? Asgari ücrete?
Evet.
Yapılmadı. Niye? Çünkü dünya lideri. Ya şimdi
Ve bunu da normalleştiriyorlar artık.
e, tabii ki ama göreceksin bak önümüzdeki yıldan itibaren bunlar yapılacak. Neden? Seçim sürecine giriyoruz.
Ha, tabii.
Çünkü aslında A K P diye bir parti yok derken benim söylediğim şeye geliyoruz. A K P diye bir parti yok. Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsi ikbalini yönetme organizasyonu o. O kadar. O kadar. Dolayısıyla aslında e, Recep Tayyip Erdoğan'ı yok Türkiye'yi düşünüyor da Türkiye için. Hayır efendim, Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsi ikbali için bütün bunlar yapılıyor. Emekliye para verildiği zaman da onun için veriliyor. Ya ben, bana bazı dostlarım da ya öyle değil de sen öyle şöyle diyorsun da falan dedi emekli meselesinde. Ya emekliye parayı Recep Tayyip Erdoğan sanki e, oğlu Bilal'in sünnetinde takılan takılardan ödüyormuş gibi davranılıyor.
Gibi davranıyor. Tabii, tabii.
Ya böyle bir şey olamaz.
Aynen öyle.
Ha, ya senin maaşından dünyanın parası kesildi ya. Ya senin ben ben hayatım boyunca maaşımdan aman aman dedim. Vergiden muaf olunan yerlerde bile ben aman bunun vergisi ödensin lütfen e, dedim. Çünkü ben eleştiriyorum bunları söylüyorum dedim. Ve ve bütün bunların içerisinde e, Lale, affedersiniz ya benim maaşımdan para kesildi ya. E, emeklilikte ben para alacağım diye kimse kusura bakmasın. Ben ödediğimden, devletin yıllarca yıllarca çalıştık. Yıllarca ödediğimden alıyorum onu. Bana Recep Tayyip Erdoğan vermiyor bu parayı. Bilal'e sünnette takılan takılardan ödemiyor bu parayı. Bu yalanları geçelim. Emekliye para verildi de emekliye Erdoğan zam yaptı da bilmem ne. Böyle bir şey yok. O yüzden bu yalanları geçmemiz gerek. O yüzden şu bir şey. Vatandaş, vatandaş olduğunu bilirse şu andaki ekonomik tablonun ne olduğunu herkes görüyor. Sana ilginç bir şey anlatayım.
Lütfen.
Bir yayın yaptım ben. Ee, bunun için şöyle bir şey yaptım. Türkiye'nin bu üç harfler diyoruz ya, ucuzluk marketleri var Lale. Ee, Türkiye'nin ucuzluk marketleri. Ucuzluk marketindeki domatesin fiyatını aldım.
Hıı.
Almanya'nın da bir ucuzluk marketi var. Almanya'nın bizimki gibi ucuzluk marketi. Orada da aynı domates. Salkım domates, salkım domates. Aa! Almanya'nınki bizimkinin yüzde kırk ucuzu. Yani bizimki düz hesap olsun diyor. yüz liraysa onunki altmış lira.
Yazdım. Dedim ki bunun menşei nedir? Bu domates nereden? Biliyorum Türkiye'den gidiyor. Ama gene de doğrulamak için sordum.
Evet.
Dedi, bana yanıt geldi. Türkiye'den. Türkiye'den! Ya Türkiye'den giden domates Türkiye'den kalkıyor karayoluyla, hava yoluyla gidecekti.
Ya. Ne acı.
Bulgaristan'ı geçiyor. Oradan o Sırbistan'ı geçiyor, Avusturya'ya geçiyor, Almanya'ya gidiyor ve Almanya'daki çifte vatandaş veya değil Türkiye e, Cumhuriyeti vatandaşları daha ucuza yiyor. Aa, bakar mısın? Türkiye'dekiler daha pahalıya yiyor.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Almanya'da kişi başına gelir altmış bin dolar, e, dolarlara gelmiş. Et bizden daha ucuz. Et bizden ucuz. Neden? Çünkü tarımı tahrip ettin. Tarımı tahrip ettin. Tarımı mahvettin. Yerle yeksan ettin tarımı. Şimdi iklim krizi geliyor bak. Su krizi acayip. Bu sene bilmiyorum kiraz yiyebildin mi sen?
Yok, vallahi ben yemedim.
Artmış.
Gerçekten yemedim.
En sevdiğim kira meyvedir benim açık ara. Ben çocukken ağlardım biliyor musun Lale? Ee, baharda yağmur yağınca kiraz olmayacak diye babam derdi ki rahmetli, oğlum senin yiyeceğin kadar olur merak etme diye. Ya kilo kilo alıp yediğimiz bir şeydi.
Hayır. <chuckles> Tabii ya, tabii.
Bu sene kiraz yemedik. Ee, arkadaşımın bahçesi var, kiraz bahçesi. Ona gittim de bir kiraz yedim. Para verip kiraz alamadım bu sene. Bilmiyorum alanlar varsa.
Aynen, ben de.
Hani hamileler mamileler belki.
Yok.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Ama iklim krizi de bunun içinde bir önemli bir etken Lale. Ve bunu görüp hazırlık yapmamız gerekirken biz saçma sapan şeylerle e, uğraşıyoruz.
Tabii, tabii.
Bak limonu yazmış e, seyircimiz.
Evet.
Gerçekten çıldırtıcı. Ama daha iki sene önce çöpe atıldı limonlar, hatırlıyor musunuz?
Ya.
Bugün önemli bir şey oldu. Ee, bilmiyorum biliyor musun? Ee, çiftçinin biri bugün bedavaya biber dağıttı.
Evet, şey, sosyal medyada gördüm.
Marketler benden alıyorlar. Ha. Ama sonra başına geleni biliyor musun?
Yok.
Ee, Sayın Bakan rekabeti bozduğu için milyonlarca lira ceza kesileceğini bu çiftçiye söyledi.
Eee, kendimi tutmak istiyorum.
Heh, işte zaten o böyle yani söylesem hani sussam olmuyor, o, o olmuyor durumu var ya, ya aklımı kaçırmak üzereyim.
Evet. Söylesem, evet.
Nasıl? Bir de bunu tweetini atmış. Rekabeti bozuyormuş. Ya arkadaş, arkadaş üreticinin den aldığının bilmem kaç katına satılıyor bunlar. Biz bilmem kaç katına yiyoruz. Çiftçi ağlıyor, tüketen ağlıyor. Bu bakanı üzmüyor.
Çiftçi bedavaya dağıtınca rekabeti bozmuş çiftçi. Piyasa koşulları bozmuş.
Hem de halkı kin ve düşmanlığa tahrik diyor. Iıı, ben de evet ko konuşuruz bu konuyu demiştim. O kısmını bilmiyordum Emin. Korkunç bir şey ya. Bir de adamdan vergi mi alacaklar üstüne?
Vergi değil, ceza, ceza.
Ceza, vergi diyorum, ceza, evet.
Ya, e, suçlu. Ma- şeyleri, marketleri ne kadar para kazandığını deşifre etmiş oldu.
Akıl alır gibi değil ya.
Suçlu. Suçlu. Hepimiz gibi, senin gibi, benim gibi suçlu. Şimdi yani bu böyle yani öyle bir ülkede yaşıyoruz ki e, Lale, hani neresini tutsan, neresini söylesem canım yanıyor. Ve e, benim bu kadar bağırmamın, bana diyorlar ki sen bağırıyorsun. Ben de diyorum ki affedersiniz, ben de siz nasıl susuyorsunuz bunu anlamıyorum.
Çok haklısın.
Siz nasıl susuyorsunuz? Neden? Ben baktığım zaman, bu arada e, benim matematik, hani çok severim ben matematik. E, fena da değildir matematiğim hani. E, <chuckles> Sağ ol.
Yani çok mütevazısın. <chuckles>
Yani modeller kuruyorum, matematik modeller. Ne yapılabilir? Bölgesel kalkınma nasıl olabilir? Hangi iller hangi illerle birlikte e, bir iç içe geçirilir, birbirine bağlanırsa bölgesel merkezler e, oluşturulabilir. Yani ekonomik megapoller oluşturulabilir. Hani İstanbul, Kocaeli, Bursa, Marmara'daki illeri düşün. Onlar birbirini tamamlayan bir yapı. Bunun gibi Anadolu'da başka yerler oluşturup biz e, bir refahı Anadolu'da yaratarak bu e, batıya yığılmanın önüne geçip ülkemizin topraklarının boş kalması nasıl bir şey yapabilir? Böyle şeyler çalışıyorum. Ve inan bana Lale, nereye baksam para görüyorum. Bu arada bunlar da kendim için yapıyorum. Hani hani böyle gidip de ne bileyim bilmem nere bilmem ne, kimsenin de bana böyle bir şey sorduğu yok. Sıkıldığım için bunları yapıyorum. Ben nereye baksam para görüyorum. Bu nedir biliyor musun? Biz çocukken şöyle bir şey vardı. Hani bir çocuk vardır çok zeki Lale ama ders çalışmıyor. Ne denirdi? Ya bu çocuk işte çok zeki, onunla uğraş, hani böyle okula gitsin de aman yavrum bak sen zekisin falan. Bir de bir çocuk vardır. Hani ondan pek bir şey olmaz Lale, bilirsin. Ne denirdi?
Hımm.
Bunu ver bir otosanayiye, hani bir mesleği olsun bari. Türkiye o ilk çocuk. O ilk çocuk. Biz gerçekten inanılmaz bir ekonomi yaratabiliriz Türkiye'nin bu coğrafyasında, bu imkanlarıyla, bu halkıyla gerçekten yaratabiliriz. Şimdi bunu da görünce ondan sonra e, Emin Çapa niye bağırıyorsun? Arkadaş acaba niye bağırıyorum? Derdi olan bağırır. Derdi olan bağırır.
Herhâlde.
Zevk içinde olan kahkaha atar. Ben de kahkaha atmak istiyorum. Kaç yaşına gelmişim, şurada kaç yılım kalmış. Ben de neşelenmek istiyorum. E, eşim burada, e, hani ben sevgilim diyorum, böyle laf oluyor.
Yani. Evet.
E, burada e, hemen e, hep şunu söylüyor o.
En çok neşemizi çaldıkları için kızıyorum.
Evet, vallahi bak, kalp kalbe karşı sevgili eşine, sevgiline, sevdiceğine aynı şeyi ben de söylüyordum.
Gerçekten ya. Sağ ol.
Ben o kadar gülen bir insandım ki artık böyle kendime dışarıdan bakıyorum, o kadar az gülüyorum ki Emin. Gerçekten öyle. Çocuklara bakıyorum, gençlere, en büyük hırsızlık neşemizi çaldılar ya. Gitti yani. Geri gelmesi çok zor.
Bak Lale, sana ilginç bir şey daha söyleyeyim. Ben gençlerden utanıyorum. Yani şöyle bir kere bunu yazdım gençler utanıyorum diye. Herkes hani gençler beni utandırıyorlar gibi anladı. Hayır öyle bir şey yok.
Evet.
Siz bunu nasıl dersiniz Emin Bey falan diye böyle e, yazdım. Ya dedim öyle değil, siz yanlış anladınız. Öyle bir şey olabilir mi? Ben gençlerin yüzüne bakmaya utanıyorum.
Bakmayalım <unintelligible> evet.
Biz, biz gençliğimizde işte o eski Türkiye denen Türkiye'de, o eski Türkiye denen Türkiye'de gençliğimizi öyle ya da böyle yaşadık. Şu anda bir genç Lale dışarı çıksa sevgilisiyle beraber buluşsa birer kahve içseler ikinci kahveyi içemezler. Bak içemezler.
Doğru. Çok kötü.
Gerçekten korkunç para. Sevgilisini alıp bir sinemaya gitse, çıkışta bir yerde bir şey yese Allah servet. Yani yapamaz. Ulan bu genç ya. Ya bu genç.
Aynen.
Rahmetli annemin deyişiyle gençlik bir kuş idi, uçurdum tutamadım. İhtiyarlık maskaralık, gezdirdim gezdirdim satamadım. Ya arkadaşım bu genç gezmeli, yemeli, içmeli.
Ay, çok
E ben de ömrümün sonuna doğru gidiyorum artık. Hani yaşlanıyorum.
Ay, yani.
E, ya hayatımı yaşamalıyım. Ya arkadaş kuruttunuz bizi ya. Ot gibi yaşayalım istiyorsunuz. Ama e, hani izninle bugün açıklanan bu şey verisini, Maliye Bakanlığı verisini bir söylemek istiyorum.
Kesinlikle. Lütfen.
Hani biliyorsun ben hep kaynak gösteririm.
Lütfen.
E, kaynak göstermeyi çok severim ve hep grafiklerimin altına da kaynak yazarım. Nereden aldığımı göstermek için.
Evet, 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 biliyorum. Hep öyle yaparsın.
E, evet, çok önemli çünkü kaynak göstermek. Ya e, Erdoğan için faiz lobisinin sevgilisi, o faiz lobisini seviyor, faiz lobisi ona seviyor derken ben bunu uydurmuyorum. Elimde Hazine Bakanlığı'nın sonuçları var. Mal, Hazine ve Maliye Bakanlığı biliyorsun başında Mehmet Şimşek var, bakan. Mehmet Şimşek'in başında olduğu Hazine'nin sitesine girin. Şu anda benim önümde burada açık sayfalarımdan birisi. Temmuz ayı, Temmuz ayı bütçe gerçekleşmeleri açıklandı.
Hı.
Ve ben bir tek şeye bakıyorum. Neye baktığımı söyleyeyim.
Faiz ödemeleri. Geçen sene altı ayda faize altı yüz altmış yedi milyar vermişiz. Bu sene faize bir trilyon iki yüz kırk altı milyar vermişiz. Geçen sene altı yüz altmış yedi, bu sene bir trilyon iki yüz kırk altı. Ya iki katı ve şöyle bir trilyon iki yüz kırk altı milyar.
İki katı yani.
Ya Erdoğan faiz karşıtı olmasaydı ne olacaktı acaba?
Bir de onu düşünmek lazım.
Ay yani hani iyi ki de faiz karşıtıymış arkadaş. Bu arada ilginç bir şey daha var.
Evet, bir de olmasa.
Ee, altı aylık enflasyon nedeniyle biliyorsun emeklilere e, enflasyon farkı verildi. Bunu da zam diye yutturuyorlar. Zam değil. Enflasyonu işçi yaratmadı. Enflasyonu Emin Çapa yaratmadı. Lale yaratmadı enflasyonu. Enflasyonu iktidar yarattı. Recep Tayyip Erdoğan yarattı. Bu enflasyonun nedeni kim? Recep Tayyip Erdoğan. Faiz takıntısı yüzünden, ideolojik faiz takıntısı yüzünden bu enflasyon oldu. Ve o enflasyon farkını verdiler. Peki bunun maliyeti ne kadar biliyor musun? on altı milyon, on altı milyon emekliye enflasyon farkı verildi. Onların suçu değildi enflasyon. Ne kadar biliyor musun? kırk bir milyar.
A, devede kulak.
kırk bir milyar.
<unintelligible>
Ve bunun için mecliste toplandılar. Ay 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 amanın bize maliyeti kırk bir milyar, on altı milyon insana verilen para. Arkadaş bir kişi de çıkıp demedi ki ya kırk bir milyarın otuz katını, bak üç katı değil, beş katı değil, on katı değil, yirmi katı değil, otuz katını altı ayda, altı ayda faiz lobisine vermişsiniz. Hazine Bakanlığı söylüyor, ben söylemiyorum. Hazine söylüyor. altı ayda faize bir nokta iki trilyon, bir trilyon iki yüz kırk altı milyar. Hani bir nokta iki deyince o kırk altı var ya, o kırk altı aslında şeye, emekliye verilen para kadar.
Evet. Emekliye, aynen.
O kadar küçük yani.
Küsuratı yani, küsuratı.
Evet, evet. bir trilyon iki yüz kırk altı milyar ve kırk bir milyar. Ve o kırk bir milyarı günlerce konuştuk. Gazeteler, işte bir de o dikkat çeksin diye başlıklar atıyorlar ya. Emekli farkı ne kadar olacak? Emekli ne kadar alacak? Evet. Ne kadar alacak? iki bin lira.
Aynen, maaş ne ki farkı ne olsun?
Ha, yirmi bile olamadı, on sekiz bile olamadı. Ha, iki bin lira. Şimdi ben sana ilginç bir şey söyleyeyim. O faize verilen parayla emekliye ne kadar zam yapılabilirdi biliyor musun?
altmış bin lira.
O!
Emekli başına. <laughs> Yani
Uçardı, uçardı emekli.
ya, ya, ya yani hani e, o zaten de aldığı da on beşti, yetmiş beş yapardı. Yani, ama böyle bir şey olamaz.
<chuckles>
Onu söyleyeyim. Olamaz. Neden olamaz? Çünkü, çünkü faiz lobisinin beslenmesi lazım. O bir canavar. O bir canavar faiz lobisi. Banka karlarının en çok arttığı zaman ne zamandı biliyor musun?
Ne zaman?
Faizlerin düştüğü zaman. Çünkü ellerinde yüksek faizlerle aldıkları devlet borçlanma kağıtları vardı. Faizler düşünce o faizler bunların ellerinde altın kağıtlar oldu. Bunu bilmiyor muydu Recep Tayyip Erdoğan? Biliyordu. Banka karları üç kat, beş kat arttı. Dönüp gidin B D D K'nın sitesinde, Bankalar Birliği'nin sitesinde geriye dönük olarak bunlar var. Bak yüzde dört yüz doksan, yüzde beş yüz kırk arttığı dönemler oldu. Yüzde beş yüz kırk. Hangi emekliye yüzde beş yüz kırk zam yapılmış? Hangi işçiye yapılmış? Recep Tayyip Erdoğan çıksın bunun hesabını versin önce. Faizler düştü dediği dönemde oldu bunlar.
Vah vah.
O zaman oldu bunlar. Ve şimdi bu sefer de enflasyona bağ endeksli kağıtlar üzerinden faiz lobisine para aktarılıyor. Hani kumarda bir laf vardır. Kasa hep kazanır.
O, çok güzel.
Faiz lobisi hep kazanıyor. Neden kazanıyor biliyor musun? Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan. Evet, çünkü Recep Tayyip Erdoğan faiz lobisini seviyor. Faiz lobisi onu seviyor. Her halükarda faiz lobisinin para kazanacağı bir yöntemi buluyor Recep Tayyip Erdoğan. Kendi iktidarı zora girmediği sürece emekli, hani E Y T'liler için ne demişti Recep Tayyip Erdoğan? Benim kaybetmeme neden olsalar bile vermeyeceğim demişti. Sonra ne oldu? Kaybedeceği ortaya çıkınca döndü E Y T'lilere verdi. Kaybetme korkusu olunca E Y T'lilere hemen o hakkı verdi.
Evet, evet.
Ve şimdi deniyor ki E Y T'liler yüzünden batıyor da E Y T'liler yüzünden S G. Hayır, E Y T'liler yüzünden batmıyor. Bizim paramızı kötü yöneten biri olduğu için e, batıyor. O yüzden birisi lütfen faiz konuşabilir mi? Faiz lobisine aktarılan bu parayı konuşabilir mi birisi? Bu faiz lobisine aktarılan para Recep Tayyip Erdoğan'ın kızına düğünde takılan para değil. Recep Tayyip Erdoğan Emine Hanım'la evlendiğinde ona takılan para değil. Ee, oğulları sünnet olurken takılan para değil. Bunlar Lale'ye emekli maaşı olarak ödenecek paralardı. Bunlar Ayşe'ye, Ahmet'e, Hasan'a çalışırken daha yüksek maaş alması için ödenecek paralardı. Bunlar, bunlar Okula giden çocuklarımıza verilmesi gereken burslardı.
Ya.
Sana ilginç bir şey söyleyeyim. Bu ülkede ya bu ülke var ya öyle bir şey ki beni gerçekten bazen hırsımdan ağlayasım geliyor Lale.
En kıymet
Bu ülkenin turizm bakanı, turizm sektöründe çalışmak çok zor. Hizmet sektöründe daha doğrusu çalışmak çok zor.
Hı hı.
Bu ülkenin bakanı haftada birden tatili on günde bire çıkardı. Ve bir gazeteciye Yunan adalarında, tekneyle Yunan adalarında röportaj verirken. Şimdi birincisi Yunanistan bizim turizmde rakibimiz. Sen tekneyle Yunan adalarında ne arıyorsun? Hani ben gidebilirim, şu gidebilir, bu gidebilir Yunan adalarına.
<unintelligible>
Da sen turizm bakanısın. Senin ne işin var?
Evet, aynen öyle Emin.
Ve çalışanların izinlerini o haftadan on güne. Ya ben ne diyeyim bilmiyorum.